Merhaba, Elçin Demirel kim? Şimdi ilk kez videoya bu şekilde başlıyorum. Normalde merhaba ben Elçin Demirel, Pilates eğitmeni diyorum ama ben aslında kimim? Bu kadın nereden çıktı diye soranlar var. Çünkü ben e, sosyal medyada çok yeniyim. E, yaklaşık iki yıldır sosyal medyadayım. Ama yirmi altı yıllık bir spor geçmişim var. Şu anda iki bin yirmi iki, ben kırk iki buçuk yaşındayım, <laughs> kırk üç yaşındayım ve e, hamile pilatesini hamilelerle beraber yapıyorum. Yıllardır çalışıyorum. Uzun e, on on iki yıldır bu işin içerisindeyim. Pilates eğitmenliği yapıyorum ve bunun yanı sıra uzun yıllar hamile pilatesi yaptığım için de tecrübem çok fazla. İşte e, ben çok böyle e, Latince kelimelerle, doktorların kullandığı tıbbi kelimelerle çok fazla pilates yaptırmıyorum aslında. Bu yüzden de çok talep görüyorum. Çünkü baktığım zaman çevremde çok fazla e, pilates e, kelimelerini, çünkü biz hocalarımızdan öğreniyoruz bunları ve çok doğru bilgiler, detaylı bilgiler öğreniyoruz. Ama biz bunları Türkçe şu an en yalın haliyle bir çocuğa nasıl anlatırız? Ben aslında bunu yapıyorum ve bu yüzden başarılıyım. İyi bir eğitmenim. Bunu anlatırken de bir çocuk karşımda, ben ona nasıl öğretmem gerekiyor onu bilerek anlatıyorum. Karşımda profesyonel bir pilates eğitmeni ya da pilatesçi yok. Uzun süredir, yıllardır çalışan bir pilatesçi yok ya da spor yapan kişi yok benim için. Benim için karşımda bir çocuk var, hiçbir şeyi bilmeyen ve ben o bilmeyen kişiye nasıl öğretebilirim? Onunla ilgili aslında çalışıyorum ve sosyal medyada dediğim gibi bir buçuk iki yıldır e, sosyal medyadayım. Hiç kullanmıyordum daha önce. E, Ben teknoloji özürlüyüm. Nefret ederim sosyal medyadan. Hiç sevmiyorum. Oradayım, buradayım, zart zart çekmeleri, işte paylaşımları, yemek, özellikle yemek paylaşanları, işte sürekli onu yedim, orada yedim, bunu yaptım gibi. E, empati kuruyorum çünkü. Bunu yiyemeyen, yapamayan ve gören insanlar, çocuklar var. O yüzden ben çok karşıyım bu tarz e, paylaşımlara ve o yüzden hep kendimi sosyal medyadan uzak tuttum bu zamana kadar. Koşularımla gündemdeydim. İşte pilatesle, bu zamana kadar yaptığım eğitimlerle, e, Jimnastik Federasyonu'ndan pilates e, belgesi ilk aldığımda e, iki bin dört, iki bin on dört, iki bin on beş yıllarıydı herhalde. E, onun öncesinde de spor geçmişim olduğu için bilgi ve donanım fazlaydı tabii ki. Ama o zaman eğitmenlik yapmıyordum. Kendim kendi kendime spor yapıyordum aslında. Sonrasında aldıktan sonra kendimi çok ciddi anlamda geliştirdim ve eğitimlere gittim. Birçok üniversiteden hoca arkadaşlarımla birlikte onların derslerine katılmaya çalıştım. Onlardan kitaplar aldım, okudum, öğrendim. Yani birçok kas sistemini, anatomimizi en azından bizim bilmemiz gerektiği kadarını öğrendim ve sonrasında e, pilatese başladım. Zaten seviyordum da.
Ama ben daha çok tabii ekstrem sporları, sporları seven birisiyim. Ama insanlar tabii ki işte e, şunu yaptın mı, bunu yaptın mı, şuradan mı mezunsun gibi sorular da oluyor. E, Benim mezuniyetim tecrübem aslında. Ben iletişimciyim. Bu yüzden kazanıyorum. Çünkü iletişim kurmak, empati yapmak bizim için, bizim mesleğimizde önemli. E, İletişim Fakültesi mezunuyum. Sonrasında zaten spor geçmişimle beraber ben spor yaparken işte okuyordum, yine koşuyordum, koşularıma devam ediyordum. Pilates sonradan hayatıma girdi. Yaklaşık on iki, on iki yıldır hayatımda ve düzenli yapıyorum. Hiç bırakmadım. Ee, iki çocuğum var. İlk çocuğumda daha önce de anlatmıştım. İlk çocuğumda pilates yapmadım ve gerçekten e, neden yapmadım? Çok yoğun bir çalışma hayatım vardı. İnanılmaz yoğun bir tempo. Sabahtan akşama kadar yedi sekizde bitiyordu. İşte yöneticiydim. Geliyordum, perişandım yani. Hani yürüyüş yapmaya bile vaktim yoktu. Ve doğumumda çok zorlanmadım evet ama e, benim için kolay olmadı gerçekten. E, rahat bir doğum, yani rahat bir hamilelik geçirmedim. Sürekli kusarak, işte dokuz ay boyunca ilk oğlumda dokuz ay boyunca kustum ben. Her yerde kustum yani olur olmadık şeylere. İşte kokudan kustum, arabaya bindim kustum, işte egzersiz yapamadım. on sekiz kilo aldım ve normalde ben her zaman işte elli sekiz kilo civarındayım. Hiçbir zaman böyle altmışın üstünü görmedim aslında. İkinci çocuğumda pilates yapmaya başladım. Kızım şu an on yaşında. Ee, onunla beraber pilatesi, daha öncesinde yapıyordum aslında. Oğlum bir yaşındayken ben başladım pilatesi, aslında onu anlatayım. bir yaşındayken başladım. Sonrasında sevmeye başladım. Baktım iyi geliyor ve doğru yapabiliyorum. Ee, eğer bir şeyi yanlış yapıyorsam nereden yaptığımı da öğrenerek, kendi vücudumda deneyimleyerek başladım ben pilatese. Sonrasında kızımda tam bir hamile pilatesi yaptım. Doğru şekilde. Ve faydasını çok gördüm. Yani açılmalarım rahattı, e, suyumun geldiğini bile anlamadım. Yani e, açılma olduğu zaman, çatı açılması, doktorum dedi ki seni hemen doğuma alıyoruz, senin artık doğumun başlamış. Ve e, on dakika gibi kısa bir sürede kızımı kucağıma aldım. Sonrasında çok rahat bir e, lohusalık geçirdim. Çok rahattı gerçekten ve sonra faydasını gördükten sonra ben bu konuda kendimi geliştirmeye başladım. İnsanlara nasıl yardımcı olabilirim diye. Tabii pandemiden önce çok yoğun bir çalışma tempom vardı. Daha çok insanlarla birebir çalışıyordum stüdyoda. Fakat pandemi girdikten sonra bir anda puf, her şey kayboldu. Bir an dibe çöktük. İşte her yer kapatıldı, iş yok, ne yapabiliriz diye. Bu sefer insanlara e, Instagram üzerinden canlı yayınlarla normal pilates yaptırıyordum.
Ee, ama sonuçta hamilelerde yetersiz kalıyordum ve bir şekilde hamile pilatesine yönlendim. Bir arkadaşımın da yardımıyla YouTube kanalında videolar çekmeye başladım. Ve onun sayesinde e, buralara kadar geldim aslında. Onun emeği çok fazla benim üzerimde. YouTube kanalında yaptığım videolarda işte anlattım insanlara, dediğim gibi benim en büyük avantajım bir çocuğa anlatır gibi sıfırdan her şeyi başlayarak bunu böyle yapacaksın, buradan tutacaksın, işte üst bacak kasını sıkacaksın diyorum. Quadricepsini sıkacaksın demiyorum. Anterior tilt, posterior tilt yapacaksın demiyorum. Çünkü karşımdaki insan özellikle videoda tabii ki birebir çalıştığında çok farklı çünkü anlatıyorsun. Ama ben karşımdaki insana quadricepsimi bilmiyor, yani bilmediği bir kası nasıl sıkmasını söyleyebilirim ki? O yüzden ben daha çok böyle bizim kendi dilimizde bunu nasıl daha basitleştirebilirim hamilelerde, bunun üzerine çalıştım ve bu konuda da başarılı olduğuma inanıyorum. Ha, gerçekten e, zirvede miyim? Değilim. E, daha çok yolum var. Öğreniyorum hala. Jimnastik Federasyonu'ndan ilk eğitim belgesini aldıktan sonra uzun bir süre staj dönemim oldu. Bir yıl sonunda ikinci kademe eğitmenlik belgesini aldım. Şimdi üçüncüye hazırlanıyorum. Üçüncü açıldığı anda yine eğitimlere başlayacağız. Biz yıllık olarak da vizelere gidiyoruz. Vizemizi yenilemek zorundayız. Yoksa belgemiz geçersiz oluyor. Burada da tabii bilgilerimizi tazeliyoruz. E ben tabii yine kendi alanımdaki hocalarımla çalışmaya, onlardan bilgi aktarımı almaya devam ediyorum. Hiçbir şekilde eğitimden vazgeçmiyorum. Yaşım kırk üç ve bu süre zarfında hiçbir şekilde ben artık yapmayayım, artık yetti, biter gibi bir düşüncem asla olmadı. Tam tersi daha çok öğrenmeliyim, daha çok faydalı olmalıyım, daha çok video çekmeliyim, insanlara daha çok faydam olsun diye bu şekilde çalışmaya başladım ve hala çalışıyorum da. Umarım faydası olmuştur. Ben kimim? Elçin Demirel, iki çocuk annesi, pilates eğitmeni ve hamile pilatesinde gerçekten şu anda bir numarayım diyorum. Ve bu konuda iddialıyım da. Gümbür gümbür geliyoruz. Hoşça kalın.